Selam millet. Bugün dünyanın en büyük kuşları olan develer kuşlarının ilginç ve tuhaf dünyasına dalıyorum. Dürüst olmak gerekirse aynı zamanda en büyüleyici kuşlardan bazıları. Şimdi de aşk hayatlarından bahsedelim. Deve kuşu çiftleşme ritüelleri tam bir dram. Erkek deve kuşu bir dişiyle ilgilendiğinde tarzıyla gösteriş yapar. Tüylerini kabartır, süslü bir dans yapar ve hatta dişileri etkilemek için gürültülü sesler çıkarır. Bir kuşun ay yürüyüşü yaptığını hayal edin ama daha tüylü. Şimdi işte ilginç kısım. Bir erkek deve kuşunun genellikle bir grup dişisi olur. Buna haremler denir. Ana dişi, yani major hen olarak bilinen dişi, yuvada en iyi yeri, tam ortayı kapar. Diğer tüm dişiler yumurtalarını onun etrafına bırakır. Bu, VIP koltukların tuhaf tüylü bir versiyonu gibi. Tüm yumurtalar bırakıldıktan sonra hem erkek hem de ana dişi sırayla kuluçkaya yatarlar. Evet, baba geceleri bebek bakıcılığı yapar. Civcivler yumurtadan çıktığında zaten etrafta koşuşturuyor ve keşfetmeye hazırlar. Deve kuşu ebeveynleri, mini sürülerinin yırtıcılardan korunması için yakından takip ederler. Ama deve kuşu hayatı sadece aşk ve bebeklerden ibaret değil. Bu kuşlar saatte 70 kilometreye kadar hızla koşabilirler ve bu hızlı bacaklarını tehlikeden kaçmak veya sadece gösteriş yapmak için kullanırlar. Ayrıca sosyal hayatları da kur yapma gösterileri kadar renklidir. Bir dahaki sefere bir deve kuşu gördüğünüzde şunu unutmayın. O büyük gözlerin ve uzun bacakların arkasında bir sürü dram ve kişilik var. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla harika hayvan hikayesi için abone olmayı unutmayın.